Selam arkadaşlar. Bugün Harikalar Diyarı kümesimizde yeni bir gündeyiz. Evet, bugün civcivlerimi göstereceğim sizlerle. Ve bakacağız ne kadar güzel civcivlerimiz var. Ve sizlere bu videom başından sonuna dek de çok güzel bilgiler vereceğim. O yüzden videomun tamamını izlemenizi siz değerli izleyicilerimize öneririm. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar, evet, ani ses verdiğim için bütün hayvanlar kaçıştı. Burada gördüğünüz light brahmalar, sultanlar, ispençler, porselen ligorinler, laken valderler ve birkaç tane kırma tavuk var. Şimdi gel gelelim bu civcivlerimizin kaç aylık olduğunu pek bilmiyorum. Ama en ilk çıkan civcivlerimiz bunlar. Ve burada bir tane de cin tavuğu dedikleri tavuktan var. Şu cin tavuğu bildiğim kadarıyla. Yani ispençmiş orada ama çok cüce bir ispenç olduğu söyleniyor. Hal böyleyken burada kümesimizde bulunan bütün civcivlerimiz bunlar. Ve çok tatlılar. Buradakilerin birçoğu aslında damızlık olarak tercih ettiğimiz ve seçtiğimiz hayvanlar. Burada göreceksiniz ki brahmalar var. Çok güzel brahmalar var hem de. Light brahmalarımız var yani. Büyüdükleri zaman zaten o ayrımı, tayrımı yapacağız hep birlikte. Aynı zamanda bileziklerini de takacağız hayvanlarımıza. Ve sonuç olarak arkadaşlar, bu kümesimizde çok küçük bir püf nokta var. Ve ne biliyor musunuz? Yedirdiğimiz yem mi? Hayır. Aslında bu kümesimiz birkaç haftadır ıslaktı. Yerdeki taban sürekli ıslanıyor ve nemleniyordu. Nem tavuklar için çok tehlikeli bir şey. Nem yüzünden 3-4 tane hayvan kaybettik burada. Bir türlü nemi çözemiyorduk. Ki ta ki <laughs> çözene kadar. Çok yakın zamanda bu nem işini de çözdük arkadaşlar. Nasıl mı? Şu an burada görüyorsunuz çok güzel gerçekten hayvanlarımız var. Civcivlerimiz var. Bu civcivlerimizin içerisinde tabii ilerleyen zamanlarda belki sahiplendirmemiz gereken hayvanlar olacak. Önce ayıracağız, önce böleceğiz. Önce kendimiz için, sonra sizler için bir ortam oluşturup web sitemizde paylaşacağız arkadaşlar. Satılık hayvanları ve oradan da takip edebilirsiniz son durumları, güncel durumları inşallah.
Değerli kardeşlerim, eğer kümesinizde nem varsa, kümesinize gittiğiniz zaman yerde ıslaklık varsa, kafanızı soktuğunuz zaman içeriden dışarıya anormal bir gaz geliyorsa, yani nefes alamıyorsanız, öyle hissediyorsanız emin olun o kümes hiç sağlıklı değil ve bu kümesi hemen derhal düzeltmelisiniz. Nasıl mı? Tek yapmanız gereken havalandırma yapmak. Kümesinize ne kadar iyi havalandırma yapabilirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız hayvanlarınızda. Şimdi biz bunu nasıl çözdük biliyor musunuz? Aslında burada bir havalandırma var. Bakın kocaman bir havalandırmamız var. Üst taraftan açmışız, sürekli bir pis hava dalgası çıkıyor. Ama baktık ki yeterli değil. Niye? Çünkü hayvan sayısı az. Hayvan sayısı arttıkça havalandırmanın artması gerek. Biz bunu toparlayamadık. İlk zamanlarda ortam çok ıslak olmaya başladı. Nemli olmaya başladı. Hayvanlar hasta olmaya başladı. Kanlı ishal oldular. Tedavi ettik tabii, hemen çözdük durumu ilaç tedavisiyle. Ondan sonra hayvanlara baktık, moralleri çok bozuk. Böyle büzüşük büzüşük duruyorlar. Halen daha da birkaç tane var. 2-3 güne onlar da toparlayacaktır diye umut ediyoruz. Çünkü gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra çok güzel bir değişim gördük. Hayvanlar hemen bir morale geldi. Keyifler yerine geldi. Öyle söyleyelim, öyle anlayın. <laughs> Şimdi de ne yapmamız gerek şimdi bununla birlikte? Bundan sonraki süreçte havalandırmayı nasıl yaptık onu göstereyim. Bakın. Şimdi içeri gidip öbür bıldırcınlarım da tamam. Ne bıldırcın ya? Güvercinler ne güvercini ya? <laughs> Civcivlerimi göstereceğim. Bakın bakın. Şurada bir tane delik açtık. Bu kadar basit. Evde oturuyoruz. Dedim ki baba bir tane daha delik yapalım. Bir tane daha ortam oluşturalım. Bakın arkadaşlar, torda yaptık ki içeri bir şey girmesin. Buradaki delik içerideki o nemi kurutmaya yetti. Meğerse bir tane elimiz kadar delik açmamız gerekiyormuş. Ne yaptık? Havalandırmayı artırdık. Kümesimizdeki havalandırmayı artırarak çok güzel bir sonucu elde ettik ve artık hayvanlarımız daha sağlıklı ve daha güzel duruyorlar. Maşallah, subhanallah. Değerli kardeşlerim, hadi gidelim içeriye. Bu arada yarın nasip olursa Koşamo ve hanımlarını sizlerle paylaşacağım. Yani bizim konun hanımı geldi. Haberiniz olsun. Konyalı'yı yollayamadık. Sürümüzde de yine ufak tefek şeyler konuşuruz ama ilerleyen zamanlarda. Bismillah diyelim ve içeri girelim. Civcivlerimizin her birini. Oh hanım hanım ne yapıyorsun burada lan? Hanım hanımım benim, canım benim. Canım. Ben sizi çok seviyorum ama siz beni hiç sevmiyorsunuz. Pamuk, seni follukta görmek beni çok mutlu etti Pamuk. Yıllardır görmüyorum yani. En son ne zaman denk gelmiştim bilmiyorum ki sana. Ne zaman denk geldim sana ha? Ne zaman denk geldim oğlum? Böyle sıfatının güzelliğine bak hele, tatlılığına bak hele ya. Şeker ya şeker. Ben sizleri çok seviyorum çocuklar. Maşallah maşallah arkadaşlar.
Şimdi bir diğer kafesimizdeyiz. Bakın bu civciv kafesim de aynı şekilde. Bu civciv kafesim de aynı şekilde havalandırma üzerine yapılmış kendi dizaynım olan bir civciv kafesidir. Ve bu civciv kafesindeki gelişim muhteşem. Bu civciv kafesinin satışına da başlayacağız. Çok fazla sipariş geliyor. Yalnız ne yazık ki otobüslerin açılmaması ve ortamdaki sıkıntıdan ötürü erteledik. O yüzden beklemede kalın. Harikalar Diyarı civciv kafesi çok yakında yine stoklarda olacak arkadaşlar. Niye? Bakın açayım canlı örneği. Bismillah. Canlı örneği arkadaşlar. Havalandırma, sıcaklık ve her şey ideal. Ölçülerine kadar her şeyi bir hafta oturup düşündük. Tipsiz bir kafes olabilir. Dışarıdan görebilirsiniz. Bu arada burada da Lakenvelder, Blue, Black Brahmalar, Black diye biliyoruz. Bir de var Light Brahmamız var. Şöyle de kapatalım. Havalandırmalar, design, alt tabaka. Sadece tor değil, tahta, sonrasında tor sistemine geçiyoruz. Vesaire vesaire. Birçok etken. Burada bir haftalık emek var. Düşünüp, çizip, tasarlayıp sonra da aktif ettik. Ve ilk denememizde dahi şimdiye dek mesela burada civciv bakıyoruz ya, hiçbir ölüm görmedim arkadaşlar. Hamdolsun, şükürler olsun, bundan sonra da inşallah görmeyiz. Şimdi sizlere kimi göstereceğim? Bu videomda hepsini göstereceğim. Kaz civcivlerimi de göstereyim. Kazlar da burada arkadaşlar. Bakın şimdi bismillah, bismillah, bismillah. Maşallah, maşallah, maşallah. Tabii kazlar biliyorsunuz suyu çok seviyorlar. O yüzden onların altı her zaman ıslak. Suyu alıp ortalığa sıvırlar. <laughs> Ay ben sizi yerim. Ana. Ana. <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Sizi ben yüzdüreceğim. Havuz yapacağız size. Az bir şey kaldı. Biraz daha zaman geçsin arkadaşlar. Önce bunları sıcak bir havada dışarı çıkartıp bir leğende meğende yüzdürelim. Böyle bir gezdirelim bahçelerde. Şimdi çok sıcak olsun çünkü daha yavrular. Bir haftalığı geçsinler, biraz daha büyüsünler. 2-3 haftalık olduktan sonra ben bu tatlılıklayı dışarıda yüzdüreceğiz, gezdireceğiz. Kazlarımıza güzel bir ortam hazırlayacağız hep birlikte. Çok fazla da rahatsız etmeyelim, birbirlerini öldürecekler. Şimdi gelin benim asıl kümesime. Burada part partlar var. Bismillah dedik, yine yukarı çıktık. Bu kafesimizde ise çok değer verdiğim birkaç tane, iki tane cins var. Burada <laughs> koşin var, cüce koşin. Aynı zamanda zibrit var. O da gümüş zibrit arkadaşlar. Çok güzel damızlıklardan gelen çok güzel hayvanlar bunlar. Hepsinin geldiği yerlerde belli. Ve 3 tane de ayam cemani var. Çıkartamadık yine ayam cemaniyi. Ama nasipse tekrardan sıra aldık. Tekrardan ayam cemani çıkartacağım. Bir şekilde olacak bu iş. Bir şekilde yapacağız bu ayam cemanileri. Bana nasip olmadı arkadaşlar. Yıllardır deniyorum. Bir kez ayam cemani çıkartıp da üretip yapmak nasip olmadı. Bakalım bu kez nasip olacak mı çok merak ediyorum. Ama bu arada civcivlerimiz gerçekten iyi. Brakeller de var. 3 tane falan brakel var. Ondan sonra Lakenvelder var bildiğim kadarıyla.
Ama ağırlıklı olarak cüce, koşin ve başka ne var bilir misiniz? Evet, cüce koşin ve zibrit işte. Başka da bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Kapatalım kapağımızı. Kümesimiz bundan ibaret. Hayvanlarımız bundan ibaret. Pamuk! Pamuk! Kardeş neydi sen orada ya? <laughs> Kendine dikkat et, görüşürüz. Harikalar Diyarı bu olsa gerek. Evet değerli kardeşlerim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Sizlere civcivleri gösterdim. Küçük çaplı bilgiler verdim. Tamam, videonun başında biraz abartmış olabilirim. Çok fazla bilgi vereceğim diye de. Tamam, az bilgi verdim. Ama çok değerli bilgiler verdim. Kümesinizde gerçekten havalandırmada sıkıntı varsa hayvanlarınız hasta olup ölümler gerçekleşebilir. Haberiniz olsun. Bundan sonrası bende değil sizde. Bakın ben kuruttum ortamı. Siz de kurutabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.